Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda trend çizgi stratejisi nedir? Bunu öğreneceğiz. Trend çizgi stratejisini uygularken olası iki senaryo vardır. Birincisi, trend çizgisi güncel trende göre destek veya direnç olarak test edilir ve onaylanır. Onay ile birlikte güncel trend doğrultusunda işleme girilir. Bunu bir de grafiklerde örnekle bakalım. Sol taraftaki trend çizgimizde gördüğümüz gibi fiyat iki kez bu trend çizgisini test ettikten sonra direnç olarak onaylamıştır. Bu noktadan itibaren üçüncü testte ilk işlem fırsatımız geliyor. Senaryo 1'de olduğu gibi trend çizgisi tekrardan direnç olarak test ediliyor ve onaylandığı takdirde tekrardan açığa satış yönlü işlemler risk kazanç oranı açısından yüksek işlem fırsatı sunuyor. Bu noktada az önce bahsettiğimiz gayet basit olan trend çizgi stratejimizi takip ederek açığa satış yönlü işlemler açarak iyi bir kazanç elde edebilirdik. Bu noktada trend çizgi stratejisinin tutarlılığını arttırmak için bir püf noktadan bahsetmek isterim. Trend çizgilerini yatay destek ve direnç seviyeleriyle birleştirdiğinizde ortaya çok daha yüksek sayıda işlem fırsatı çıkacaktır ve tutarlılık oranınız fazlasıyla artacaktır. Bunun için grafiğin sol tarafına geçmiş fiyat hareketine bakarak kritik destek ve direnç seviyelerini belirlemeniz gerekmektedir. Grafiğimizde bu gri ile taralı alanlarda gösterilmiştir. Gördüğümüz gibi fiyat bu noktada, bu noktada ve bu noktada kritik destek veya direnç olarak görev yapmıştır. Dolayısıyla gelecekte de aynı şekilde görev yapması beklenmektedir. Aynısı diğer seviyelerimizde de geçerlidir. Trend çizgilerimizi çizdikten sonra bu seviyelere de dikkat ederek işleme giriş yapmak tutarlılık oranımızı arttıracaktır. Örneğimize dönecek olursak bir de senaryo 2 okuyalım. Trend çizgisi kırılarak güncel trendin değişeceği sinyali gelir. Trend desteği kırıldıysa dirence, trend direnci kırıldıysa desteğe dönüşmesi beklenir ve dönüşüm onayı ile birlikte yeni trend yönünde işleme girilir. Şimdi senaryo 2 gördüğümüz gibi yükseliş trendine geçtiğimiz saniyede ortaya çıkmaktadır. Güncel düşüş trendi yani trend direncimiz kırılmaktadır. Yatay desteğimiz ile kesişmektedir. Bu kırılım yatay direnç bölgesine kadar yükselmekte ve sonrasında bu yatay direnç bölgesi destek olarak onaylanmaktadır. Yani önce trend çizgimiz kırıldı, trend direncimiz desteğe dönüştü. Sonrasında yatay direnç seviyemize kadar yükseldi. Sonrasında yatay direnç seviyemiz desteğe dönüştü. Bu noktada bir alış fırsatı ortaya çıktı. Akıllı bir yatırımcı bu noktada direncin desteğe dönüşüyle birlikte alış yönlü işlemler girerek risk kazanç oranı yüksek bir işlem elde edebilirdi. Gördüğümüz gibi yatay direncimizin ve trend direncimizin kırılması ve desteğe dönüşmesiyle birlikte, yani şuradaki onay mumundan sonrasında açılacak alış yönlü bir işlem hala trend desteğimiz devam ettiği sürece bu noktaya kadar elde tutulabilirdi. Ta ki trend desteği tekrardan kırılana kadar, yani şuradaki bölgemize kadar. Bu noktada tekrardan trend desteğimiz kırıldığı için açığa satış yönlü işlemler değerlendirilebilir veya kar realizasyonu yapılabilirdi. İşte trend çizgi stratejilerini kullanmak bu kadar kolay.
Dediğimiz gibi trend çizgilerini yatay destek ve dirençlerle birleştirerek çok güçlü stratejiler elde edebilirsiniz. Forex piyasasında kar elde etmek için illa algoritmalara veya karmaşık stratejilere ihtiyacınız yok. Sadece basit bir trend takibi stratejisi ve doğru belirlenmiş destek direnç seviyeleriyle kar elde etmek gayet mümkün. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.